Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. KOZAA ve Kozal hisse analizi ile karşınızdayız. Ee, bu sabah teknik açıdan hissenin trend desteğini kırdığını ve alt bölümde de aylık pivot değeri olan elli dokuz elli yedi seviyesinin altındaki kapanışın çok da hoş olmadığını e, bir tweette belirtmiştim. E, aylık pivot altında kapanış trend desteğini ihlal etmiş. E M A üç ve on üç altında fiyat grafik hoş durmuyor. Hacimler zayıflamış, tedbirli olmak şart diye e, belirtmişiz. E, teknik açıdan hissenin artık bu bölgede fiyatsal olarak e, piyasaya biraz pahalı geldiğini söylüyor gibi gelmişti grafik bana. Yine bu bölgede teknik olarak elli dokuz elli yedi seviyesinin altında elli yedi kırk beş desteğinin önemli olduğunu, bunun altındaki kapanışlardaki e, aylık pivot desteklerine doğru geri çekilmeler yaşanabileceğini ifade etmiştik. Bu noktada hisse fiyatlamasında e, bu yönde de bir hareket geldi. Günü elli altı seksen seviyesinde kapatan hisse fiyatlamasında da en düşük seviye elli altı on beş olarak karşımıza çıktı. Bu noktada e, kritik bölge her zaman ifade ettiğim gibi e, R S I'nin elli seviyelerinde tutunup tutunmayacağı olacaktır. R S I'nin elli bölgesine çekilmesi sırasında gelen satışların karşılanıp karşılanmayacağı tabii ki en büyük kritik soru. E, bu noktada hisse fiyatlamasında destek bölgeleri olarak karşımıza çıkmasını istediğimiz değerler tabii ki olacaktır. Bu değerlerin arasında biliyorsunuz günlük periyotta özellikle e, E M A yirmi birin kırılması pek hoş olmuyor. E, E M A yirmi bir kırıldıktan sonra da hisse fiyatlamasının da daha sert e, satış baskısı görülebiliyor. E, klasik olarak e, yine dört saatlik periyotta E M A elli beşin kırılımlarını yine hoş karşılamadığımızı hep ifade ediyoruz, anlatmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu noktada hisse fiyatlamasının maalesef e, güçlü bir şekilde kırdığını, e, hacimli olmasa da e, momentum ve R S I'nin elli altına indiğini, momentumun hele e, aşırı satım bölgesine doğru girmesi hisse fiyatlamasında ne, negatif baskının artmasına sebep olur arkadaşlar. Bu noktada da hemen bizim destek bulmamız gerekir kendimize. Yani yatay desteklerin çalışmasını ümit etme amaçlı diyelim. Şurada gördüğünüz <coughs> çok affedersiniz, elli beş yirmi seviyesinde bir destek e, hareket alanı oluşabilir. Bu noktada hisse fiyatının elli beş yirmi, elli dört elli dört seviyelerinde destek bulması önemli olacaktır. Eğer bulamazsa aşağı doğru zaten e, maalesef e, düzeltme eğilimi devam edecektir. E, kritik destek bölgelerinde hisse fiyatlamasında her zaman ifade etmeye çalışıyorum. Klasik E M A ortalamaları ile birlikte yani, e, işte saatlik, dört saatlik E M A ortalamalarının kırılması ile birlikte hisse fiyatlaması teknik açıdan bana göre günlük E M A elli beş seviyesine doğru geri çekilme arzusunu taşır. Bu noktada da hisse fiyatının, e, elli iki seviyelerde bulunan E M A elli beş seviyesinin biraz aşağıda kaldığını söyleyebiliriz. Yani elli iki seviyesi şu an için elli altı seksen fiyat bir yüzde on civarı kayıp yaşama ihtimalini barındırıyor. E, bu noktaya dikkat etmek gerekir. Teknik olarak da zaten görselde şöyle grafiği bir çizimleri kaldırsak arkadaşlar, teknik açıdan yatayda şöyle bir alan var. Bu alanı kırmaması gerektiğini söyleyebiliriz. Şurayı kırdığı zaman zaten ben bir sol omuz, bir baş, bir sağ omuz yapısı görüyorum. Ben onu da hemen şöyle şekillendirecek olursak, pardon yanlış bir şey almışız. Hemen şunu kapatalım, silelim. Özür diliyorum arkadaşlar. Bir omuz baş formasyonu e, oluşumu var. Hemen şöyle şekilsel olarak çiziyorum. Çok e, riayet etmeden kaba sabada olduğuna kusura bakmayın. Hemen görsellerini biraz aktifleştirelim. Görselde böyle bir e, durum söz konusu olduğunu düşünüyorum. KOZAA hissesinde. E, teknik açıdan eğer hisse fiyatlaması bu bölgeyi aşağı doğru kıracak olursa e, maalesef e, teknik açıdan bu O B O formasyonun tepe noktası kadar aşağı doğru bir geri çekilme yaşarız. E, şu an için elli beş ellinin kritik destek bölgesi olduğunu ifade ederek hemen e, Kozal hissesine geçelim. Bakalım Kozal hissesinde durum nasıl? Kozal hissesinde de arkadaşlar benzer durumlara şahit olmuşuz. Yine e, klasik olarak saatlik ve dört saatlik E M A elli beşler kırılmış. Şöyle baktığımızda E M A elli beş altında yatayda bir e, destek noktası yirmi altı elli altı seviyesi var. Onun üzerinde kapanış yapabilmeyi başarmış. R S I trend desteğine tutunup da buradan tepki üretebilirse ne ala, yoksa klasik olarak bunda da bir e, sol omuz baş bir sağ omuz yapısı mı üretilecek? E, bu noktanın bir altında yirmi beş altmış sekiz desteği hisse fiyatlamasında kritik nokta olarak karşımıza çıkacak. Daha öncesinde bir ters filama oluşumu vardı. Yarıdan çevirmişlerdi endeksin yukarı doğru dönmesiyle. E, tekrardan burası sanki bir mal dağıtım bölgesi olarak mı kullanıldı acaba? Şu anda çünkü baktığımızda hacimlerin ortalama hacimlerinin altında, oldukça altında kaldığını görüyoruz. Yani hisse fiyatlaması teknik açıdan bu bölgede artık fiyatların biraz piyasaya pahalı geldiği <coughs> affedersiniz sinyali mi üretmeye çalışıyor. E, bunu e, önümüzdeki günler içerisinde göreceğiz. Ama teknik e, şu an için baktığımızda aylık pivot değeri yirmi yedi altmış üçün altında satış baskısının artacağını ve artarak hissettirmeye devam edeceğini gösteriyor. Klasik olarak yirmi beş yetmiş bir alanına doğru bir çekilme yaşayabiliriz diye ifade edebiliriz. E, görüntüsel e, grafik bu şekilde işliyor arkadaşlar. Üst bölgede pozitife geçebilmesi için aylık pivot değeri olan yirmi yedi altmış üç e, kırılmalı ve e, teknik olarak da arkadaşlar özellikle günlük periyotta biliyorsunuz bu tür dönüş alanlarında e, En azından üç günlük ortalamanın üzerinde kapanışlar yapması lazım. üç günlük, on üç günlük ortalamalar e, kritik e, dönüş sinyalleri olarak takip edilebilir ama çok yeni kırdığı için tekrardan bir düzeltme eğilimiyle birlikte ne demiştik? KOZAA hissesinde de günlük periyottaki E M A elli beş seviyesine doğru trendi sorgulamak için tekrar geri çekilme alanı oluşturabilir. Bu noktada da R S I elli seviyesi çok önemli olacaktır. R S I elli seviyesinden dönüp dönmeyeceğini dikkatli takip etmek gerektiğini tekrar vurguluyorum. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Videoları beğenerek kanalımıza üye olarak bize destek verirseniz memnun oluruz. Hoşça kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.